Ben bunu ana bacı gitmez miyim abi?
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Dünkü başlatmış olduğumuz çekiliş bir hafta boyunca devam edecek demiştik. Haftaya salı günü akşam 6'daki videoda açıklanacak. Şartları hemen tekrardan söylüyorum. Katılmayan kalmasın arkadaşlar. Sizlere 3x 1250 VP vereceğim. Şartlar çok basit. Bu kanalıma, Berk Yüncü kanalıma ve de yeni açmış olduğum Berk Y kanalıma sağ üstte karttan ulaşabilirsiniz. Abone olmanız gerekiyor. Yani iki kanala abone olmanız gerekiyor arkadaşlar ve bildirimler açarsanız sevinirim. Videoya bir adet beğeni bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Diğer kanalımızdan video olmadığı için bu videoma beğeni bırakmanız lazım ki bundan sonraki bir haftada içerisinde de çekiliş devam edeceğinden dolayı her videoma aynı şekilde katılabileceksiniz. Yani her videoma katılabilirsiniz arkadaşlar. Çekiliş şansınızı arttırıyor, haberiniz olsun. 3 arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izlemeniz lazım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederim şimdiden. Ve son olarak da arkadaşlar yorumlar kısmına normal bir yorum bırakmanız lazım. İsterseniz Discord adresini yazın, isterseniz Instagram adresinizi yazın. Ne yazarsanız yazın ya da isterseniz oyun içindeki nickinizi yazın ya da isterseniz video hakkında yorum belirtin. Her yorum çekilişe katılmış olacak. Abi yoru gelmiş. Açılmaz mı ya? Kat saflarını hocam. Mis mis.
Kim olsa savaşırım.
Hoppa, tertemiz abi.
Herkesle savaşırım.
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı sevinirim. Aynı zamanda her gün saat 6'da yeni video yayında bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Bugün Valorant'ta yeni sezon geldi ve yeni sezonun gelmesiyle beraber Yoru da geldi. Bugün sizlerle beraber Yoru oynuyoruz arkadaşlar. İnşallah videoyu sonuna kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim. Yoru ile 2 adet tur kaybettik arkadaşlar. Herkes Yoru'ya bakıyor. Ciddi ciddi inanılmaz. 2 tane tur kaybettikten sonra tabii ki de artık vandallarımızı çektik. Adamları vurmaya başlamamız lazım. Bir de bu karakterin düellocu olması biraz gözcü, böyle biraz öncü, böyle bir tık şey bir karakter ama aslında.
Gidiyorum.
O nasıl bir vurma tarzı kankam ya? Bunu da kullanalım abi. Bunu kullanmayı unuttuk bak. Bana you can't fly dedi abi adam.
Zıplayalım. Bu iş bende. Geri gel.
Burada bir yerlerde olması lazım ya. Bu da burada bir yerlerde olması lazım arkadaşlar. Reyna. Bence solda.
Bir düşman kaldı.
Az kalsın vuramıyordum abi.
Zıplayalım.
Evet şöyle bir şeyler yaptık. Onu oraya götürdüm.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
3.
Ve tertemiz geri yerimize geliyoruz. Ve ekstra bir tane daha kullanma hakkım oldu.
Gidiyorum.
Bu ne kanka? Bakın şunu şöyle atalım abi. Tamam mı?
Spike bizde. Allah seni ne yapmasın ya. Tüh. Son anda duydum lan sesini. Denk gelişe bakar mısınız abi? Şimdi şurada ulti basacağım. Bakın ultimi burada basacağım.
Bu iş bende.
Ve abi şöyle bir bakacağız. Allah Allah.
Geri geldi. Geçit kapandı. Yük yok.
Eyvah abi E bitmiş. Benim E bitmiş. Adamın arkasında bir tık ışınlanmış olabilirim arkadaşlar galiba. Çok tatlı karaktersin. Beni görmüyorlar lan. Körümüzü alsak mı diyecektim ama.
Ölmek başkaları için.
Kör atmaya gerek yok abi.
Gidiyorum.
Her türlü vururuz zaten. Şu ışınlanma hareketlerinin şekli şemali falan çok güzel. Peki şöyle bir şey yapsak. Buradan gelsek, buraya atlasak arkadaşlar, tamam mı? Şuraya bir adet şundan bıraksak.
Yem çıktı.
Tamam mı? Bak 10 numara. Bir tane de şöyle şuraya bıraksak.
Yem çıktı.
Bunu bassam oradan. Kendimize nasıl kör ederiz? Körümüz de bu arada çok güzel gözüküyor. Bak şimdi bak bak bak. Bastım abicim. Bak nasıl kaçıyorlar. Abi nasıl kaçırtıyorum abi adamları.
Sakın. Tam kafada.
Bir düşman kaldı.
Ultime ben basmak istiyorum abi.
Bu iş bende.
Peki ultime basılıyken. Oo çok güzel.
Geri geldi.
Uy, çok iyi lan. Vallahi çok güzel karaktermiş ya.
Zıplayalım.
Sen harika bir çarsın sen lan. Hop ışınlandık geriye. Ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin arkadaşlar. Evet 300 IQ bir
Öldü. Yem çıktı.
şey geldi arkadaşlar buradan görmüş olduğunuz gibi. Abi şunu ben bir basayım.
Gidiyorum.
Burası. Dolduruyorum.
Bak şimdi abi onu oraya attılar ya. İzliyor musunuz beyefendiler bayanlar?
Çanta yolda.
Bence izleyin abi.
Buradayım.
Dolduruyorum.
Abi harika bir karaktersin ya. Yapmak istediğim tüm taktiklerimi yapıyorum şu anda.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
3. Zıplayalım.
Evet şöyle bir tık böyle bir geri kaçalım abi. Reyna'yı vurur muyuz? Bence vururuz ya Reyna'yı. Bana bir tık göstermesi lazım sadece burada. Böyle bir Bir tık böyle gösterse vuracağım zaten.
Ölüm sende güzel.
Abi ultimizi dalıyoruz bakalım. Hadi hocam, hadi hayırlısı.
Bu iş bende.
Allah Allah. Lan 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 lan. Görme lan beni lan. Görme diye elimden gelen her şeyi yapıyorum. Sesimi mi duyuyorsunuz ya? Şimdi bakın arkadaşlar. Ben bir şey yapacağım. Bunu kimseye söylemeyin abi. Şimdi bak abicim.
Gidiyorum.
Bunu şuraya atıyoruz.
Senin için.
Şuraya atıyoruz. Ve yine kör ediyoruz ve side'e giriyoruz abicim. 10 numara giriş.
Yem çıktı.
Çara bayıldım ulan. Çara bayıldım ulan.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Harika bir çarsın sen ya kardeşim.
Zıplayalım.
Körünü at. Ve gir abi. 10 numara yani.
Son sayı.
Adam beni işaretleyemedi abi. Şaka gibisin cidden kankam.
Zıplayalım.
Bomba dostum yolda. Bariyer kuruldu. Dolduruyorum.
Yürüsen. Bu iş bende.
Kankacım kankacım. Allah sizi ne yapmasın değil mi?
Yük yok. Geri.
Şimdi şuradan abi ben bir ayak izlerimi vermek istiyorum.
Yem çıktı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Lan beni niye yakıyorsun da Allah'ın sapığına bak.
Burası.
Orada.
Gidiyorum.
İyileştiriyorum.
Utanç.
Ya kankam. Şu taktiği yapmaya bayıldım lan. Harika bir taktik yemin ediyorum arkadaşlar. Kanka abi elindeki Spectre zannettim.
Bir düşman kaldı.
Phantom'muş. Neyse GG arkadaşlar, maç bitti. Hemen tekrardan next maçımıza girelim. Güzel abi ama yetmez. Evet, bir adet frenzimizi aldık arkadaşlar ve buradan koşuyoruz.
Gözlerini
Dolduruyorum.
Abi Kijo neden burada?
Zıplayalım.
ne görecekler? Düşman görüldü.
Tam
Ya kankam. Bakın bu oynanışları her yerde bulamazsınız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim abicim. Kankacım. Ses yapmayın, ses çıkarmayın, çok korkuyorum şu anda. <laughs> Neredesiniz lan? Rojanlar neredesiniz? Bu burada değil abi.
Bir düşman kaldı. Düşman görüldü.
Güzel kör, güzel vuruş.
Tertemiz.
Evet. Arkadaşlar şöyle bir şey. Hayır kanka yapma, gözünü sevdiğim. Şu körü atma işte.
Dolduruyorum.
Yeter artık. Sky adam yapma. Bir de Sky kadın oluyor aslında ama.
Spike yerinde.
Evet, gökyüzüne kör attım abi galiba. Ciddi ciddi gökyüzüne.
Zıplayalım.
Gel oğlum.
Daha var mısınız beyefendiler, bayanlar?
Bir düşman kaldı.
Ana bunlar neredeler lan? Ulan adam bak görüyor musun? Sayda ışınlanmış, haberimiz yok. GG olduk mu aga?
Beni kim öldü? Söyleyin.
Düşman görüldü.
Yük yok. Zıplayalım.
Oğlum hiçbirinizin silah yok mu? Bu ne? Bir şuradan şöyle bırakabiliyor muyum?
Yem çıktı.
Ay çok güzel karaktersin lan Yoru. Gel lan buraya, seni vuracağım oğlum. Bak durdum. Bekliyorum lan seni.
Bir düşman kaldı.
Durdum bekliyorum seni. Skopumuza çıkamazlar arkadaşlar.
Gidiyorum.
Adam buradan gelecek eminim. %100 olarak eminim abi. Hep sen mi atacaksın lan?
Dolduruyorum.
Bu iş bende.
Hep sen mi atacaksın bana?
Geri geldi. Beni mi arıyor?
Evet. Bir tık aldık gibi onu ama
Gidiyorum.
buradan gelecekler. Odin'in arkadaşımız buradan mı gelecek? Onu bir tık korkmuş olabilirim. Ananı avradını satayım, korktum lan. Ne yapıyorsun manyak?
Burası.
Yem çıktı. Yem çıktı.
Bir düşman kaldı.
Lan diğeri nerede? Allah'ım ya. Neler neler diyorsunuz ya arkadaşlar. Kardeşim aynı kör bende de var.
Dolduruyorum.
Yem çıktı. Gidiyorum.
Dikkat dikkat. Bomba dostum yolda.
Lan o kırılıyor muydu? Oo benim E kırılıyormuş ya be oğlum. Hemen şeyi geldi bizim karakterin.
Dolduruyorum.
Bizim çarın hemen doju geldi abi.
Can lazım.
E hani ya neredesin?
Ne oldu? Küstün mü bana?
<laughs> Ulan oğlum sen ne komik çocuksun ya.
Bir düşman kaldı.
Ay maskeye bak maskeye.
Zıplayalım. Yem çıktı.
Helal be.
Sıradaki gelsin. Yem çıktı. Bu iş ben.
Bir düşman kaldı.
Ulan! Şu an var ya Sky'ın kollarına gidiyormuşum gibi hissediyorum ya.
Geri geldim.
Yemin ediyorum şu an kendimi Sky'ın kollarına bırakmış gibi hissediyorum diyordum ki
Tepemi attırmak o. Zıplayalım.
öyle değilmiş arkadaşlar. Tek bir adet TS atmak istiyorum. Bakın bir adet.
Gidiyorum.
Ya kanka. Şunu yapmaya bayılıyorum be oğlum. Yemin ediyorum bayılıyorum ya.
Bir düşman kaldı.
Helal lan size. Evet çok güzel oldu.
En son sen öl. Gidiyorum.
Bak abi böyle at. Adamı vur. Sonra gel böyle. Şimdi arkadaşlar bakın abicim izliyorsunuz.
Zıplayalım.
At dayıcım şunu şuraya. Al yavrum sana körü. Ananı avradını satıyor. Tamamdır, tertemiz oldu. Onu görmediniz arkadaşlar. Bir tık bağırmış olabilirim. Özür dilerim kulaklarınızı ağrıttıysam. Ancak bunlar tamamıyla oyunun vermiş olduğu
Yem çıktı.
Spike yerleştirildi.
refleksler. Spike yerleştirildi derken abi.
Bir düşman kaldı.
Geberdi.
Hadi 11 canla kaldım abi. Şimdi ben bu adamların A gelme ihtimalini varsayıyorum ve şunu şuraya bırakıyorum abi, tamam mı?
Zıplayalım.
İzliyor musunuz ki? İzle kardeşim benim. İzle kardeşim benim, izle. Ve onu vurduktan sonra base'imize geri dönüyoruz. Abi 10 numara çarsın sen yorulan. Yemin ederim oynayın şu karakter arkadaşlar. Ben böyle bir zevkli karakter görmedim abi.
Gidiyorum.
Abi şöyle bir hareket yapacağım.
Bu iş bende.
Uhu, dostum.
Geri.
Duyuyorlarmış lan beni. Yoru taktikleri diye bir video gelsin mi abi? Bence yoru taktikleri diye bir video yapmam lazım. Çünkü gerçekten inanılmaz derecede taktikler biliyorum şu anda. Yani çok fazla taktik geliştiriyorum ama uygulamaya geçiremiyorum şu anda. Cidden manyak manyak taktikler bilirim. Tabii böyle 3 dakika falan tutar hepsi ama
Zıplayalım.
Dönsene belki.
heal lazım.
Heal'ım yok kanka, bekle 30 saniye.
Tamam.
Göstermesen. Güzel şimdi.
Birden fazla.
Şansın kötü.
Göster kanka bana.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Sıradaki gelsin.
Ayakta kalan son oyun.
115 Heaven'da. Gel ulan buraya. Oo, dönüşe bak.
Spike yerleştirildi.
Elemanın dönüşe bakar mısınız?
Bu iş bende.
Tık gereksiz mi bastım sanki?
Geri geldim.
O ne lan?
Ayakta kalan son oyun.
Abi fake'ini.
Görevin daha bitmedi.
İste dikkat.
Beni kim öldürdü?
Silahı var mı onun?
Söyleyin.
Silah alırsam bu turu bizde.
Spike burada.
Heaven.
Bekle, kör atacağım, görme.
Yük yok.
İkisi de Heaven'da ya.
Dolduruyorum.
Gel oğlum gel, sana ben vuracağım buradan, gel.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Heaven'da kanka.
Tamam, tepeni attırmak.
Yeter ya. Kardeşim bu neymiş? Burası yok beyler.
Boş.
Bunlar kesin B.
Var.
Oy, ne yapıyorlar lan?
Ah. Kanka biri şurada.
Hey.
Biri şurada.
Hey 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 hey, what's happening YouTube? Egg back in business, actual always in business.
İki yapıyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şurada.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Başka yok mu?
Yarıcan kanka. Gördün sol tarafta.
Çekilin yolumdan.
Yapman kuzum.
Helal be.
GG, elinize sağlık. Oh, sonunda be kardeşim be. 24 tane kill de bu maçta aldık, güzel. Bu maçımızda 24 kill aldık. Ondan önceki maçımızda 23 kill almıştık arkadaşlar. Ondan önceki maçımızda kapanışı yapmak istiyorum. Çünkü bu maçta iki defa 4-4 vesaire yaptık. 23 ve 24 kill'li 2 adet güzel maç izletmeye çalıştım sizlere arkadaşlar. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Her gün saat 6'da yeni video yayında. Bu hafta Cuma günü saat 4'te de yeni kanalımın, yani Berk Y kanalımın sağ kartlarından bulabilirsiniz. Yeni videosu yayında. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.